Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş gelmişsiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin güzeller güzeli NeslihanAtagül ve yakışıklı oyuncusu Kadir Doğulu'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın. Arkadaşlar, NeslihanAtagül ve Kadir Doğulu'dan yeni güzel fotolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen.